Türkiye'nin en özel, en güzel, en süper kayak merkezi Erciyes Kayak Merkezi'nden herkese merhabalar. Hoş geldiniz sevgili kayak severler. Ekip her zamanki gibi tam kadro, artı birimiz de var. Ekibin belki yeni üyesi şu anda adaylık aşamasında Aslı, kadrolu kayakçısı Tevfik ve alt tarafta konformist kayakçı. Sağdan sağdan devam et. Tevfik şey yap da e, Aslı yolu kaçırmasın. Bu tarafa gidin, taş var burada. Evet. Bu taraftan Aslı Aslı. Bu taraf iyi, öbür tarafta taş var. Evet. Ne yaptık? Aslı bir keven yaptı. Şimdi de on beş C'ye götürüp orada bir teste sokuyoruz Aslı'yı. on beş C'yi de geçerse bir sonraki aşamada Aslı'yı teste devam ediyoruz sevgili kayakseverler. Erciyes Kayak Merkezi'nde on beş C yapacağız. Tadına doyamadığımız. Şu anda A yaparak frenledi. on beş C'deyiz. An itibariyle de on beş C'ye sapıyoruz. Burayı genişletmişler. Burayı genişletmişler. Gerçekten çok güzel olmuş. Harika olmuş. Nasıl? Bence de basıp gidiyor. Aslı basıp gitti. Biz de peşindeyiz. Eyüp abiliyiz. Eyüp abi. Tevfik. Ve Aslı. Ekibin yeni aday adayı Aslı. Evet, yakaladı. Bastırıp gidiyordu yoksa. Bastırıp gidiyordu. Kaçamaz bizden. Bizden kaçamaz. Erciyes Kayak Merkezi'nde on beş C. Gerçekten yine güzel. Gerçekten yine keyifli. İşte bu. İşte bu. Anlatmaya gerek yok. İşte on beş C. İşte Aslı. Ön tarafta konformist kayakçı. Arkada kurşun asker. Kurşun Tevfik. Kurşun kayakçı. Tevfik. Anlatmaya gerek yok. on beş C. Gene bize centilmenliğini gösterdi. Büyük keyif aldık. Büyük keyif aldık. Anlatmaya gerek yok. Erciyes Kayak Merkezi'nde arkamızda kollayarak slalom yapıyoruz.
Gülmez'e, Gülmez'i bir güldürmem lazım benim. Gülmez'i bir güldürmem lazım. Yapıyorum hareketimi. Daha doğrusu güldürmeden çok sanki korkutuyorum gibi. Sol tarafıma fazla bakamadım. Çünkü soluma dönemiyorum. Sol kaydığım için. Solumda Aslı. Sağımda İbo abi. Anlatmaya gerek yok. Model olana şöyle bir yaklaşıyorum. Sonra geri geliyorum. Evet, on beş C'den on üç B'ydi yanılmıyorsam. Ee, Tekir'le Develi arasındaki bağlantının ismi on üç B'ydi. on üç A'da e, Tekir'den teleferiğin altına so-, sola dönendi. Yanılıyorsam hakkınızı helal edin. Şu anda on beşe doğru da ilerliyoruz sevgili kayakseverler. on beş C gerçekten çok keyif verdi. Çok güzeldi. Her zamanki gibi keyif aldık. Evet. Aslı biraz daha dik dursa, oturmasa arkaya doğru daha estetik kayacak. Zaten videolarda gördüğünde de normal olduğunu, olmadığını o da anlayacak sevgili kayakseverler. Evet. Sol tarafın tırtığı hala bozulmamış. on beş C, daha doğrusu on beşe bağlandığım manzarası da tam da bu şekilde sevgili kayakseverler. Anlatmaya gerek yok. İşte pistler, işte ekip, işte Kültepe alt tesis sevgili kayakseverler. Erciyes Kayak Merkezi'nde ekibin yeni aday adayı, üyesinin üyesi aday adayı Aslı'yla İbo abi ve benimle birlikte sona doğru geldiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.